Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray Fransız yıldız Samir Nasri'yi gündemine aldı. Nasri ile el sıkışan Sarı Kırmızılar Manchester City ile anlaşma zemini arıyor. Belhanda, Gomis, Maicon ve Mariano ile kadrosunu güçlendiren Galatasaray rotayı Fransız yıldız Samir Nasri'ye çevirdi. Futbol direktörü Cenk Ergün'ün bir süredir Nasri'nin transferi için mesai harcadığı ve otuz yaşındaki yıldız futbolcunun sarı kırmızılı formaya yakın olduğu öğrenildi. Geçen hafta Avrupa Ligi kura çekimi için Cenevre'ye giden Ergün'ün burada Nasri'nin menajeriyle bir araya geldiği ve taraflar arasında büyük ölçüde anlaşma sağlandığı belirtildi. Sarı Kırmızılar bunun üzerine Samir Nasri'nin kulübü Manchester City ile pazarlıklara başladı. Yönetime sık sık yaratıcı oyuncu ihtiyacını dile getiren teknik direktör Igor Tudor'un Nasri'de ısrarcı olduğu belirtildi. Hırvat teknik adamın Belhanda ve Nasri'yi on numara ve sol kanatta değişmeli olarak kullanmayı planladığı ifade edildi. Manchester City ile iki yıl daha sözleşmesi bulunan Nasri, geçtiğimiz sezon La Liga ekiplerinden Sevilla'da kiralık olarak forma giydi. Yıldız futbolcu İspanyol temsilcisinde otuz maçta forma giyerken üç gol dört asistlik katkı sağladı.